<coughs> Zihnini boşalt. Sonra başla.
Kutlama turtaları mı duyuyorum yoksa?
Aa, turtalar!
Aa, turtalar. Ve işte al bakalım.
Daha ne bekliyorsun? Başla! Şimdi Spinjitzu momentumunu taşlardan birine aktarmanı istiyorum. Bir başarısızlık daha. Sende zihinsel çatışma görüyorum.
Önemli değil. Tekrar deneyeceğim.
Hala ninjaları düşünüyorsun. O korkakları ve şapşalları unut artık.
Onlar korkak değil. Bazı hatalar yaptılar ama onlar kahramanlar.
Kahraman mı? Bu kelime anlamsız. Bazıları için ben kahramanım. <laughs> Seninle aynı fikirde olanlar için kahraman olmak kolaydır. Olmayanlar için kötüsündür.
Ama ninjalar dünyayı kurtardı.
Benimkini kurtarmadılar ama <laughs> kimse kurtarmadı.
Bana ne olduğunu hiç anlatmadın.
Ve anne babanı kurtaramadılar.
Bunun için Usta Wu'yu suçluyorum.
Yapman gerektiği gibi. <laughs>
Çok zayıfsın.
Ben yaralıyım, zayıf değilim. İkisini asla karıştırma.
Ama kötüleşiyorsun.
Evet. Göçüyorum. Ve benimle birlikte anne babanı bulma şansın da gidiyor. Tek umudumuz ruhlar diyarının derinliklerinde duruyor. Yola devam etmeliyiz.
Peki ruhlar diyarı da nedir?
Artık yaşamayanlar için karanlık topraklardır oralar.
Biz bilinmezi. Güçlüyüz birlikte. Evet. Biz savaşırız, ninjayız, Dora'nın yanındayız.
Peki seyahatlerinde şimşek atan veya kötü şakalar yapan bir ninjaya dair söylentiler duymadın mı?
Hayır ama sonsuz denizde bir elektrikli yılan balığı beni çarptı. Bu sana yardımcı olur mu?
Bu noktaya geldiğine inanamıyorum. Sokaktaki rastgele insanlara hayatımın aşkının nerede olduğunu soruyorum.
Başka ne deneyebiliriz? Her yeri dolaştık ve hiçbir şey bulamadık. Jay, Bay Pale'den daha iyi kayboluyor.
Belki Jay'i bulmamıza gerek yoktur. Belki de Jay'i kendimize çekebiliriz.
Elbette harika. Aa, ama nasıl?
Yıldırım çekmek istiyorsan bir paratoner koyarsın. Ve bizim paratonerimiz de bu.
Lobo'nun acayip süper oyun salonu Lobo Lobo'nun büyük açılışı mı? Bu adam parasını tüm berbat iş fikirlerine yatırıyor.
Lobo'nun oyun salonunda Galamorph X-Post kabini var. Ha? Ha? Jay'in büyüdüğü Ed ve Edna'nın hurdalığında G X P vardı. Çocukluğunda onu hızlandırıp oynardı ve hala en yüksek skorun sahibi. En sevdiği oyun bu.
Yani?
Yani şunu dinle. Bir emülatörde G X P çalışıyordum. Sanırım sonunda onun rekorunu geçme yeteneğim var ve eğer bu olursa rekorunu geri kazanmak için Birleşik Diyarların neresindeyse gelecektir.
Jay'in hafızası kayıp Kay. Galapost Morph'u hatırlamayacak bile.
Galamorph X-Post.
Onun varlığını bile hatırlamayacak sonuçta.
Jay'e ne olmuş olursa olsun, iyiliği paramparça olmuşsa da, hafızası silinmişse de nerede olursa olsun, ne yapıyorsa yapsın, rekor puanı kırılmışsa bunu hissedecek ve gelecektir.
Jay neden bir video oyununa bu kadar meraklı olsun ki? Çok sıkıcılar. Tonlarca dil bilgisi ve yazım kuralları. Bakıcı robotumun hafıza bankasındaki tüm oyunları oynadım ben ve hepsi de berbattı. Diğerlerini önemsemek, uygun görgü kurallarını kullanmak iğrenç.
<laughs> Oh Whitefire, bunun senin için büyük bir gün olacağını düşünüyorum.
Sanırım ruhlar diyarı orası oluyor.
Evet, evet. Acele et.
Üzgünüm. Seni oraya güvenli bir şekilde götüremem. Ha, senin için ne almam gerektiğini söyle.
Hayır, ben yapmalıyım.
Başaramazsın ve zaman kaybediyoruz. Neye ihtiyacın olduğunu söyle.
Birleşmeden sonra efsaneler çıktı. Kayıplar kuyusundan şifa iksiri almam lazım.
Kayıplar kuyusu. Anladım. Nerede olduğuna dair bir fikrin var mı?
Köy merkezinde, tepede.
Tamam, sen burada kal. Enerjini sakla. Ben gidiyorum.
Aaron, geri dönen kılıç, prizmatik çelik. Buna ihtiyacın olacak.
Tamam. Sakın göçeyim deme. Ih, burası buz gibi. Tamam, hiç göçmüş insan görmedim. Henüz.
Vay canına. Bu sadece... Vay canına.
Lobo'nun acayip süper oyun salonu Lobo Lobo'ya hoş geldiniz sevgili müşteriler. Burada Lobo'nun icat ettiği pek çok oyun var. Örneğin bir Lobo dön. Bu Lobo'nun annesinin en sevdiği oyun. Ve işte Lobo Yuvarla oyunu. Tamamen yeni ve orijinal oyun konseptleri Lobo Endüstrisi'nin markası Lobo Lobo.
Vay Lobo. Bu, bu çok eğlenceli. Doğru kelime bu mu? Bak gelmemizin sebebi...
Lezzetli bir yemek mi? Lobo bunu hemen halleder. Lobo'nun dünyaca ünlü sonsuz güveç çukuru işte burada. Lobo Lobo.
Aslında biz Galamorph X Post makinesi için geldik.
Aa, bir retro oyuncu. İyi seçim. Gerçi Lobo temalı bir güncellemeye ihtiyacı var. Hmm, Lobo Lobo.
Merhaba eski dostum. Adamın Kay geri döndü.
Gerçekten mi?
Onu boş ver. Sadece kıskanıyor.
Gerçekten bu saçma planın işe yarama şansının olduğunu mu düşünüyorsun sen?
Deneyebileceğimiz daha iyi bir fikrin var mı?
Acaba burada yatak odanı düzenleme oyunu var mı? O oyunda çok iyiydim de. Ne? Bunun yatak odası düzenlemesiyle hiçbir ilgisi yok. Bir şeyleri patlatabileceğim video oyunları mı var yani? Dur. Video oyunları heyecan verici olabiliyor mu? <laughs>
Hop. Ha. Iy.
Geri dönen kılıç mı? Güzel. Ras bu şeyi neden gizli tutuyordu? Köy merkezi, tepe. Bu tarafta olmalı. Hop! Dikkat etsene. Bugün yanlış adamla uğraşıyorsun.
Yere yat!
Neler oluyor burada?
Prizmatik çeliğin var. Neden içinden bakmıyorsun?
Vay canına.
Sırtında pullar var. Vur onlara!
Ee, evet. Al sana garip görünmez çirkin canavar. Sorun çözüldü.
Çözülmedi.
Neden?
Sürü halinde avlanırlar.
Tonlu jelatin, naneli.
Seni buradan çıkarmam gerek. Ruh emiciler yaşayanların ruh enerjisini emmeyi göçenlerden çok severler.
Göçenler, senin gibi mi?
Elbette. Burası sadece göçmüşler içindir. Yaşayan insanlar asla gelmemeli. O şeyler geri gelmeden önce gidelim.
Gidemem. Bir şeye ihtiyacım var.
Seni burada yok ederler. Buradan neye ihtiyacın olabilir ki?
Kayıpların kuyusu denen bir şeyden gelen iksir. Ben bir ninjayım ve öğretmenim çok hasta.
Ben de bir zamanlar ninjaydım. Ve ustaların önemli olduğunu biliyorum. Kuyunun nerede olduğunu biliyorum. Hayatta kalmak istiyorsan yakın dur.
Evet, hayatta kalmayı çok isterim.
Vay canına, vay canına. Daha önce hiç bu seviyeye gelmemiştim ben. Ah, ah. Ah, ah, başardım, başardım. Sonunda seni yendim Jay. <laughs> Gelip rekorumu kır bakalım.
Hadi ama işe yarasa bile bir anda buraya ışınlanacak değil sonuç.
Ah, merhaba. Ee, beni mi bekliyordunuz yoksa?
Sen kimsin? İşe yaramayacağını biliyordum.
Biraz zaman ver. Buraya gelecek.
Belki biraz daha oynarsam yardımcı olur. Evet, bunu yapacağım. C için.
Göçmüşler diyarının herkesin geldiği yer olduğunu sanıyordum. Neden sen ve o canavarlar burada tek varlıklarsınız?
Aa, Göçmüşler Diyarı, birleşme onu ruhlar diyarına dönüştürmeden önce bile çok karışıktı. Uğursuz alemi buraya yerleştirmiştik. Ve birleşme olduğunda her iki diyar da birbirine karıştı. Çok karışık. Gidelim.
Ama burada senden başka göçmüş ruh olması gerekmiyor mu?
Birleşmeden sonra göçenler nihayet yollarına devam edebildi.
Devam etmek mi? Nereye?
E, bilmiyorum. E, varoluşun başka bir evresine, yeniden doğuma, e, bilmiyorum. Ama ebedi istirahate gittiklerini düşünüyorum. Ve göçtüklerinde yine buraya geliyorlar ama geçip gidiyorlar ve bunu yaparken ruh emicilere karşı savunmasız oluyorlar. Ben de onları koruyorum.
Sen neden gitmedin peki?
Bazen tam da bunu yapma isteği duyuyorum. Ama sana söyledim, ben de ninjaydım. Ve buradan geçen herkesi şu an hala hayatta olsalar bile korumayı görevim olarak gördüm. Geldik.
Yeterince bekledik.
Aa, belki de şehirdeki diğer tüm oyun salonlarına gitmeliyiz. C için.
Hadi gidelim bakalım.
Bakın.
Biri oyunu uzaktan oynuyor. Ki bu eski tip bir kabinde mümkün olmamalı. Bu tarz her roket ateşlemeden sonra iki darbe. Sadece bir kişi G X P'yi böyle oynar.
Ee, kim olduğunu söylemeyecek misin?
Bu şey de nedir?
Bana sorma. İçmek ruhların ilerlemesine yardımcı oluyor. Ama yaşayanlar için bazen şifa sağlayabilir. Ustan memnun olacaktır.
Ustamın memnun kelimesini bildiğini sanmam.
Ustalar bazen zor olabilir. Benimkiyle karmaşık bir ilişkim vardı. Ve ona ihanet ettim. En büyük pişmanlığım. Bu yüzden insanlara yardım etmek için buradayım. Ustam çok bilgeydi. Bana kendilerini savunamayanları savunmayı öğretti. Ve ben de hatalarımı telafi etmek için onun öğretilerini uyguluyorum.
Bu gerçekten asil.
Tamam, artık seni buradan çıkaralım.
Ah, hadi ama bütün gün skoru geçmek için uğraştım. Şimdi onu... Oh, hayır, hayır, hayır.
Jay, bu gerçekten o.
Seni sınırın ötesine geçireceğiz ve ruh emiciler seni takip edemeyecek.
Nasıl teşekkür edeceğimi bilmiyorum.
Sadece hayatta kal. Ah!
Ah, iksir.
Koş! Ruhlar diyarından çık hemen!
Seni bırakamam. Ras, hayır. Hadi Ras, sakın göçeyim deme.
Kayıplar kuyu iksirinin işe yaraması biraz zaman alabilir. Ama her zaman etkilidir. O ustan mı?
O öğretmenim.
Seni iyi etmiş anlaşılan.
Her şey için teşekkür ederim. Keşke karşılığını verebilseydim.
Aslında benim için bir şey yapabilirsin. Bir gün ustamla karşılaşırsan şunu söyle. O haklıymış.
Elbette. Ustan kimdi?
Onun adı Wu.
Usta Wu mu? Ama ama o göçtü.
Hayır, hayatta olmalı. Göçmüş olsaydı bilirdim. Buradan geçmiş olurdu. Artık gerçekten gitme zamanın geldi.
Yanılıyorsun Ras. Kahraman kelimesi anlamsız değil. Bazen uygun olan tek kelime bu.
Daha fazla gezgin. Size nasıl hizmet edebiliriz?
Bulun onu.
Evimize bunu yapmanızın hiçbir nedeni yok. İhtiyacınız olan her konuda yardımcı oluruz.
İşte burası.
Tam zamanında, tam da beklediğim sırada.
Geleceğimizi nereden biliyordun?
Hala durumu anlamadın mı çılgınlık diyarlı Rox? Şimdiye kadar yaptığın her şey benim planıma göre oldu.
Yalan söylüyorsun. Binlerce yıldır zincirlenmiş halde çaresizdin. Ama seninle yapmamız gereken bir anlaşma var.
<laughs> Ego, haklılık duygusu. Bana gençliğimi hatırlatıyorsun sen. Tahmin edeyim, bu anlaşman beni zincirlerinden kurtarma karşılığında sana gücünden daha fazlasını vermem, öyle değil mi?
Evet.
Anlaşma dediğin şey başından beri benim planımdı zaten. Neden en başından beşimizi güçlendirmeyi seçtiğimi sanıyorsun? Beş zincir tarafından tutuluyorum ben. Sadece beş prizmatik kılıç tarafından kesilebilen zincirler. Defalarca yenildin, aşağılandın. Ben de öyle. Düşmanlarını ezmek için daha fazla güce mi ihtiyacın var? Benim de öyle. Kılıçları bul, beni serbest bırak ve evet, o zaman sana istediğin gücü vereceğim.
Onları nasıl bulabiliriz?
Bu taşın arayışınızda size çok yardımcı olacağından eminim.
Daha fazla sorun istemiyoruz.